Herkese merhabalar. İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza TÜİK'in %7 Türkiye'nin ekonomisi büyüdü açıklamasını soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave TV her yerde, İlave TV sizleri seviyor.
Hiçbir zaman görmedim zaten bunu da %7'nin büyüdüğünü. Bu her seferinde söylenen bir şey. Havacı.
Vatandaşa yansımıyor mu bu büyüme?
Aa, yok. Nerede? Yağmur olarak geliyor işte, tamam.
Kimin ekonomisi büyüdü sizce %7?
Genellikle o kesimler belli. Antalya için bahsediyorum. Mesela Lara, Konyaaltı, oradaki arkadaşların bütçesi her zaman %70 olarak büyüyor bence. Bir yanında da bir sıfır koymak lazım.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Bence büyüdü. Hatta tahmin ediyorum bu yılın sonunda %20'lere gelecek büyüme. 2023'te %100 orada patlama olacak zaten.
Evet.
Ha, demek istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum.
Evet, anladım abi.
Yani 2023'te normalleşeceğiz.
Evet.
Ben de 2023'te normalleşeceğiz diyorum.
%7 siz de büyüdünüz mü?
<laughs> Ben şöyle diyorum, bir haber okudum da 200 lira 200 lira 10 yıl önce kaç dolardı? Şimdi kaç dolar?
Dolarla mı maaş alıyoruz dedi eski ekonomi bakanı.
Tabii işte o zaman 128 milyar doları söylerim ben de. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Nerede bu para? Dolar.
Vatandaşa harcanmış.
Ha?
Vatandaş altın almış hepsi.
Altın da yok ki. Nerede altın?
Ya almış işte, vatandaş altın almış. Dağıtmışlar.
Benim söyleyeceğim bu size. Bu %7 büyümeyle ilgili. %100'e ulaşacağız. Allah'ın izniyle 2023'te %100 büyüyüp patlayacağız ondan sonra.
Hamdolsun. Eyvallah. Eyvallah.
Herkese hayırlı uğurlu olsun. Biz onu bekliyoruz artık.
Çok teşekkürler.
Yani.
Ben Almanya'dan geliyorum. Buradakileri pek tanımıyorum.
Nasıl görüyorsun peki Almanya'da?
Ama pahalı. Buradan pahalı. Her şey pahalı.
Pahalı mı burası?
Burası çok pahalı.
Nasıl buradaki sence vatandaşın yaşamı?
Kötü.
Kötü mü abi?
Çok kötü öyle.
Almanya bizi kıskanıyormuş.
Evet, <laughs> öyle diyorlar.
Başkan bir şey sorabilir miyim?
Dur abi, röportajımızı yapalım, ondan sonra konuşalım.
Ben sizi hep takip ediyorum.
Kız.
Var ol.
Face'ten yani takip ediyorum, beğeniyorum.
Eyvallah.
Hani çok iyi röportaj yapıyorsunuz.
Çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Aynen.
Var olasın.
Var mı bir şeyin?
Canın sağlığı.
Seviyorum seni.
Almanya.
Ben de sizi.
<laughs> Almanya evet kıskan. Almanya kıskan.
Kıskanıyor musunuz bizi?
Evet, yaşamı kıskanıyoruz. Güneş var, deniz var ama yok, kıskanıyoruz.
Yok, ekonomi olarak. Kıskanmıyor musun?
Almanya bu pandemide halkın biriktirdiği para 331 milyar euroymuş.
Evet.
Yani bilmiyorum nasıl kıskanılacak. Kıskanır.
Kıskanmıyor.
Ben kıskanmıyorum yani başkaları
Merkel'in imkanı olsa Türk vatandaşı olur diyorlar.
<laughs>
Çok teşekkürler.
Olur mu olur doğrusu.
Çok sağ olun efendim.
Siz nerede takip edebiliriz?
Efendim?
Nerede?
İlave TV'den, YouTube'dan.
YouTube'dan mı? YouTube'da. Oldu.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Türkiye %7 ekonomi olarak büyümüş. Bu büyümeyi vatandaş hissetti mi?
Hayır.
Siz büyümediniz mi ekonomi olarak %7?
Duymadım, hiç duymadım.
Nasıl abi durum peki? Ekonomik durum?
Durum hiç iyi değil. Şu anda durum iyi değil.
İyi değil mi abi?
Tabii hiç durum iyi.
Büyüdük diyorlar.
Kim diyor? Öyle bir şey.
İşte TÜİK açıkladı.
Yalan konuşuyorlar ya.
İnanmıyorsunuz.
İnanmıyorum. İnşallah iyi olur da. Ama inşallah iyi olur da ama şu anda bir şey yok.
İnşallah. %7 büyüyen kim peki?
Vallahi bilmiyorum onu.
Parası olanlar mı büyüdü?
Parası olanlar tabii büyük.
Vatandaş?
Vatandaş da büyük ama parası olan büyük. Fakir ne yapacak? Gariban ne yapacak?
Evet.
Vatandaş küçülü, zayıflı.
Büyümüş.
Hani kim büyümüş?
TÜİK dedi ki %7 büyüdük diyor.
Maalesef öyle. Cebimizde para yok, %7 büyüyoruz. Nasıl oluyor bu?
Büyümedi mi?
Demek ki onlara göre büyümüş. Bize göre değil.
Vatandaşın ekonomisi?
Vatandaşın ekonomisi büyümemiştir.
Hissetmediniz mi bu büyümeyi?
Ya hissetmek mümkün mü ya?
Nasıl büyümüş kardeşim ya?
Ya nasıl bir şey? Nasıl büyümüş dediğin gibi.
Nasıl büyümüş? Ben emekliyim.
Hiç.
Benim maaşım kaç para biliyor musun? 1832 lira 94 kuruştur. Niye benim maaşım büyümedi?
Kimin büyüdü o zaman?
Büyüdü de bize mi büyüdü? Onlara büyüdü abi.
Beşli çeteler denilen şahıslar var işte. Onlarınki büyüdü, doğrudur. Daha doğrusu yani beşli çeteye yakın olan kişilerin elindeki dövizlerin artmasıyla onların şeyler bitti.
Büyümüş.
Tabii ki o şekilde büyümüş oluyor.
Onlar daha da büyüdü.
Daha da büyüdü.
Vatandaş
Vatandaş daha da küçüldü.
%7 mi küçüldü?
De küçülmesinin ne diyeyim yani eksinin altında daraldı iyice.
Daraldı iyice. Eyvallah.
Başka bir şey değil.
Sizin de mi büyümedi abi?
Abi benimki zaten hiç bugüne kadar büyümedi ki bundan sonra büyüsün. Büyüdü. Evet, ne büyüdü biliyor musun? Rantçıların, mafyaların, mafyanın etrafındaki artıkların, artıkların artıklarınki büyüdü. Ama bize göre bir şey büyümüyor.
Vatandaşa büyüyen yok.
Vatandaş diye bir şey mi kaldı abi? Ama ben
Niye büyümedi mi? Zamlar büyüdü mesela.
ya zamlar büyümüştür. Ama bana yansıyan bir şey yoktur. Nereye büyüdüğünü ben de bunu büyümeyi görsem ben de bu büyümenin yanına yanaşırım. Yok öyle bir şey ya. Lafla büyüyor. Haberimiz var. Lafla uçaklar havada geziyor. Lafla petrol buldu, gaz bulundu. Bu kaçıncı gazdır abi?
Aya gidiyor.
Kaçıncı petroldür bu? Allah rızası için ya.
Eyvallah. Çok teşekkürler efendim.
Sağ olun yani doluyuz artık, yeterlidir ya. Bu kadar çektiğimiz acı yeter bize ya.
Ya dini sömürü yapıyorlar kardeşim ya. Din sömürüsü adı altında her hareketi yapıyorlar. Ya artık bıktık yani. Ya nereye kadar dayanacağız? Yani dayanacak bir gücümüz de yok yani.
Eyvallah.
Yarın çarşıda geziyorsun, bunu gezme vergisini alacaklar. Kolay gelsin kardeşim.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Nerede büyüdü ya?
Büyüdü diyorlar.
Öyle diyorlar da onların dediğine biz bakarsak oho.
Sizin büyümedi mi?
Onlar her şey güzel gidiyor onlar için.
Sizin ekonomi büyümedi mi?
Yok, daha kötüye gitti. Ben de bak 4 tane yabancı dil var. 4 dil biliyorum. Aa bak işsiz geliyorum. Turizm yok, bir şey yok.
İşsizlik yok diyorlar. İş seçiyor diyorlar.
Ne demek iş seçiyor? Versin bir iş çalışacak. Versin bir iş çalışacak kardeşim. Hani versinler bir tane, gelsin bir tane vatandaş iş var da çalışmıyor desin, götürsün bizi.
Peki kimin ekonomisi büyüdü %7?
Vallahi ben kimin ekonomisi büyüdü onu bilemeyiz yani. Ne?
Vatandaşın büyüdü mü?
Vatandaşın hiç zannetmiyorum. Bak benim çevrem o, ben burada 40 yıldır neredeyse buradayım. Eski tanıdığım böyle yabancı dil, turizmde biz çalışıyoruz. Turizmde çalışan insanların hiçbirisinin yani hepsi aşağıda bak, arkadaşların çoğu gitti kendi memleketine. Turist yok diye ya.
Yani büyümedi.
Bence büyümedi. Ben büyümedi de yani nasıl büyüdü ya? Ona göre iyi çünkü onların o güzel yerlerde yaşıyorlar yani. Bizim gibi değil ki. Bizim gibi vatandaşın gibi böyle günlük gidelim de çoluğumuza çocuğumuza günlük niye çıkamıyoruz? Bak pandemiden dolayı da çıkamadık. En azından bir şeyle bir arkadaşların yanına gidiyorduk. Bir yerlere gidiyorduk. Bir iş buluyorduk. Bir yerlerde çalışıyorduk. Turizmde olmasa 3-5 kuruş evimize götürüyorduk.
Şimdi o da yok.
Şimdi o da yok. Yani bu gidiş hattımız hiç iyi değil kardeşim. Hiç iyi değil ama.
Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim. Yani ekonomi de öyle. Bazılarına göre belki büyümüştür. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Abi büyüdüyse biz niye büyümüyoruz? Niye para, biz niye paraya muhtacız, işe muhtacız o zaman?
Bak siz büyümediniz mi?
Niye pandemi herkese veremiyorlar? Bazıları veriyor, bazıları almıyor. Neden? Neden Adalet Bakanlığı adliyelerdeki rüşvet alıyorlar? Ben açıklamıyorum daha onları. Milleti parası rüşvet olan mahkemesi bitiyor, rüşvet olan mahkemesi bitmiyor. Nasıl oluyor bu? Nasıl büyüyoruz? Ben bunu söylüyorum.
Bu %7 büyüme vatandaşa yansımadı mı? Yani size yansımadı mı?
Ya abi kime yansımış ya? Ben iki defa hiç daha pandemi alamadım ya. Kimse çoğu alamadı ya.
Yardım alamadınız mı?
Alamadım abi.
Maaş var mı?
Maaş da yok.
Ev, araba?
Geziyorum abi, ne evimde yok abi.
O da yok.
Yok abi. Yalan, hepsi yalan ya.
Yardım alamadım.
Ben kaç defa pandemiye başvurdum ya. Beklemedesiniz, beklemedesiniz. Kim almış kime vermiş dedi ya. 10 kişi aldıysa 100 kişi almamıştır, bitti.
Eyvallah. Efendim %7 ekonomi büyümüş. Sizin ekonominiz de %7 büyüdü mü?
Bizim için bir şey yok. 0 0.
Vatandaşa yok.
0 0.
Siz efendim?
Ben yorum tarafsızım. Ne ki biz anlamadık konuyu.
Biz burada yaşamıyoruz abi biz.
Yurt dışından.
Aha, yurt dışına.
Evet, yurt dışından geliyoruz, Avrupa'dan.
Konuyu anlamadık.
Peki Türkiye'nin ekonomisi %7 büyümüş.
Hı hı.
Yurt dışından Türkiye'yi nasıl görüyorsunuz?
Büyümüş mü?
Bilmiyorum, ona sorun yani.
Yüzde kaç büyümüş dedin abi?
7.
%7. Dış ülkelerden Almanya'da en azından %20 büyümüş gibi görünüyor bizim için. Bir her sene en az 2-3 kere buradayız. Her sene değiştiği şeyleri görüyoruz.
Ne değişmiş mesela? Geçen seneden bu seneye.
Mesela geçen seneden bu seneye mesela bayağı yeni oteller yapılmış. Mesela oteli boş ver, turistik yerleri hani şimdi kendi milletimiz için, Türkiye'deki yaşayan kişiler için bizim açımızdan ne gördük biz? Mesela hayat daha kolay diye görünüyor.
Nasıl daha kolay?
Nasıl diyeyim? Mesela
Evet.
Arkadaş şey demek istiyor.
aynen bak.
Yani bizim yurt dışından gelen bir insan buradaki insanların yaşam tarzını çok vahim görüyor.
İyi görüyoruz dedi de ondan.
Biz sadece para için
Vahim.
Yanlış mı anlattım?
falan demiyoruz.
Yanlış anla. Hani şimdi şey deme, Avrupa'da gelen insan böyle yargısız konulara taraf olmak istemez. Hep iyi taraftan bakmış ama insanların gerçekten asgari ücretle yaşıyorlar.
Sen yanlış anladın.
Yani 3000 lira yakın bir para alıyorlar. Avrupa'da işsiz değil yani çalışmayan değil yani kimliği olan bir insan, yani hiçbir şey olmayan bir insan 1000 euro alıyor, 800 euro alıyor, yani 10.000 euro alıyor. Yani bu adam yaşayabiliyor.
Devletten yaşıyor.
Çalışan bir insan yaşayamıyor. Siz de bunu nasıl görüyorsunuz diyor dediğiniz zaman hala hani arkadaşlarım, ben de yurt dışından geliyorum, Belçika'dan geliyorum ama hani Almanya'daki daha insanlar daha biraz mütevazi. Hani konuya şey etmek istedim, hani dolaylı yönlerinden söylemek istedim ama aslında açık olmak lazım abi. İşler acısı ya, Allah Türk halkına sabır versin.
Amin.
Gerçekten sabır versin. Yine de vatanını milletini seven insanlar. Evet. Türk başka bir yerde olsa kesinlikle iç savaş çıkar. Yanlış anlamayın dediğimi.
Evet.
Ya bu kadar diyebilirim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun.
Ekonomi %7 büyüdü mü?
Büyümüş.
Büyümüş. Vallahi hiç zannetmiyorum öyle bir şey olduğunu da.
Size büyümedi mi?
Büyümedi tabii. Ne de ekonomi %7 büyümüş? Vatandaşa daha sen pandemiden dolayı bakmadın. Ne de bu %7 mi 7 büyüme nerede?
Kimin büyümüştür o zaman?
Vallahi kimi büyümüştür? Para nereye gidiyorsa oranı büyümüştür.
Zenginlerin diyor.
Tabii.
Halka?
Halka yok. Halka anca patates verirler, soğan verirler. Başka bir şey vermezler.
Tamam işte büyümüşüz.
Evet, çok iyi büyümüş. Elde avuçta kalan malları sen al, ver vatandaşa. Ondan sonra ekonomi büyüdü.
Patates soğan aldım mı?
Yo, ne alacağım?
Onu da alamadım.
Ya normalde ben aşçıyım. Vallahi ne yalan söyleyeyim. En son İstanbul'da çalıştığım firmada adam 24 saat yani 3 var diye personel patates yediriyor. Ben de sordum. Tayyip yolladı, ne yaptı dedim. Yok dedi. İşte yemek dedi ucuz dedi ondan dedi. Ya öyle şey olur mu? Sonradan duydum ki bir kamyon patates almış adam. Önüne gelen firmaya veri veri satıyor. Türkiye'de ekonomi yükselmiş diye bir şey yok. Ne ekonomisi ya? Vatandaşta ne var? 20 gün pandemiden dolayı kapattı.
1 Haziran attı. 1 Haziran'da açtı. Millet dışarıda ama esnaf ağlıyor, halen ağlıyor. Çünkü yok.
Cepte para yok.
Adam da yok zaten. Adam kira. Ne demezsen şurada ileride bir, şu bölgeye bak 50 bin, 60 bin, 100 bin liradan aşağı kira veren yok. Burası kapalı yol. Ama soruyorsun diyor ki ya ekonomi iyi. Nereye ekonomi kardeşim? Sen daha bir kişiyi çalıştıramıyorsun. Bir kişiyi çalıştıramıyor. Adam yanına eleman almış. Adam sigortasını yatırmış. Girdi çıktı yapıyor. Selam aleyküm, aleyküm selam. Ekonomi yükseldi. Sen o ayakları geçiyorsun kardeşim. Ekonomi yükselmiş yok. Ekonomi yükselmiş diye bir şey var mı? Yok.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, şimdi şöyle büyüme herkes için geçerli olmayabilir. Kimisi için geçerlidir, kimisi için geçerli değildir.
Türkiye için diyorlar. %7 Türkiye ekonomik olarak büyüdü diyor.
Türkiye için evet.
Siz hissettiniz mi bu büyümeyi?
Evet, şahsen hissettiğimi söyleyebilirim.
Nasıl hissettin?
Şimdi şöyle ki yapılan yatırımlar gerek ekonomik açıdan olsun gerek fabrikalar, onlar bunlar hep bunların büyümenin birer sebebini teşkil ediyor. Şu anda halkın büyümeden kastı ne? Onu bir öncelikle.
Ekonomik büyüme. TÜİK'in açıkladı ekonomik büyüme.
Ekonomik büyümeden evet. Yani dediğim şekilde yatırımlar aslında gözle görülen bir şeyler var. Fakat millet bunu görmek istemiyor bazen.
Peki 5 tane fabrika sayar mısınız açılan 2002'den bu yana?
Yani fabrika sayma meselesi değil. Yani bu, ben şu anda bunların hepsini aklımda, evet, aklımda tutma zorunda değilim ve tutamam da hani açılanlar açılmayanlar.
Yok açıldı dediniz ya.
Fakat şu örneği verebilirim. Şu anda millet ekonomik açıdan bitik durumdayız, kazancımız yok falan diyorlar ya.
Evet.
Ben şu an hukuk fakültesi ikinci sınıf öğrencisi ve 20 yaşındayım. Şu anda ben 4-5 aydır yaptığım şöyle bir şey var. Ben Siirtliyim.
Evet.
Yaptığım ne var biliyor musunuz? E-ticaret üzerinden, sosyal medya üzerinden fıstık satıyorum. Ve bana yani haddinden fazla bir getirisi var.
Evet.
Yani milletin aslında bir kazanç peşinde koşması lazım. Hani durduğu yerden kimse kimse bir kazanç sağlayamaz. Kazanç kendisine getiri sağlayamaz. Yani işte milletimizin en büyük sorunu bu sanırım. Yani o para konusunda herhangi bir çaba sarf etmiyor. Ben 20 yaşında olan birisi olarak bu konuda çaba sarf ettim ve bunun büyük bir şekilde getirisini aldım.
Çiftçiliğin durumunun ne olduğunu biliyor musun?
Yani çiftçilik konusunda herhangi bir fikrim yok. Fakat ben sadece al sat yapıyorum.
Evet. Fıstık satıyor yani normalde.
Çiftçilik konusunda evet, fıstık yapıyorum.
Çiftçilikle alakalı bir şey.
Evet.
Nasıl durumu çiftçinin?
Çiftçinin durumu şöyle. Herhangi bir kimisi için yatırım yapılmazken, destek verilmezken kimisi için destek veriliyor. Herkes için destek verilmiyor ama bu bir gerçek. Bunu yadsıyamaz.
Biliyorsun çiftçi mazotunu tavandan alıyor.
Evet,
Gübre dışarıdan, ilaç dışarıdan, tohum dışarıdan.
evet.
Peki ülkedeki çiftçi ektiğinin biçtiğinin karşılığını alabiliyor mu?
Evet, alabiliyor.
Alıyor mu gerçekten?
Şu anda alıyor, evet. Yani şu anda bizim gördüğümüz, yani her şey göründüğü gibi değil aslında.
Ama Antalya halinde döküyorlar.
Şu anda sosyal medya dediğimiz olgu çoğu tabii hepsi için bunu söylemiyorum ama karalama propagandası içeriyor.
Adam karalamak için 3 ton salatalığını mı döküyor yani?
Peki 3 tonlu mu dökmüş acaba? Çünkü görünen tarafta, görünen tarafta.
İşte örneğin tabii dağıtıyor böyle kamyonla dağıtıyor. Adana'da karpuz, keza Rize'de çaylarını döktüler geçmiş birkaç gün önce.
Hı hı.
Yine Hatay'da soğanlarını döktüler, patateslerini döktüler.
Evet, evet.
Yani bunu şov için mi yapıyorlar? Hükümet düşsün diye kendi adam mahsulünü Mi döküyor?
Evet. Bunu açıkça bunu söyleyebilirim.
Yapıyor mu bunu gerçekten?
Yani dökmek bu bir şeyin çözümü değil. Bu hükümet
Sen CHP iktidar olsa fıstıklarını bedavadan dağıtır mısın?
ya niye dağıtayım?
İşte bu adam niye dağıtsın?
Peki şu anda AK Parti hükümette diye adam niye döküyor ki?
İşte niye döküyor?
Niye döküyor? Ben de onu soruyorum. Dökülmesi gereken bir şey mi? Bu doğru bir şey mi?
Evet.
Dökmek.
Emeğinin karşılığını alabiliyor mu?
Yani emeğinin karşılığı kime göre neye göre şimdi? Şöyle bir şey.
İşte orada dökenler. Mesela Rize'de çaycılar.
Evet. Yani tabii yani ekonomide bir problem var. Fakat bunun çözümleri bu tarz şeylerle olmamalı. Herkes için söylememeliyiz bunu.
Nasıl olmalı?
Yani şöyle destek elbette ki herkese verilmeli. Sadece belli bir kesime değil. Ama tabii bu bizim devlet dediğimiz olgu o kadar kolay bir olgu değil. Herkese destek verilmesi gereken sosyal bir devlete sahibiz. Fakat bazen olmuyor. Perdenin görünmeyen yüzü var. Tabii şu görünen yüzü var, görünmeyen yüzü var.
Görünen yüzü var. Mesela görünen yüzünü ben söyleyivereyim. 500 milyon dolar en az Cengiz İnşaat'ın borcu silindi. Vergi borcu.
Hı hı.
Peki esnafın vergi borcu silindi mi?
Silinmedi.
Neden?
Silinmedi. Yani bu bir yanlış. Ben bunu şey yapmıyorum. Ben sadece bunu savunmak veya savunmamak için söylemiyorum. Benim aslında burada anlatmaya çalıştığım asıl şey yanlışların olduğu kadar doğruların da olduğu.
Yani şöyle söylemek istiyoruz.
Doğruların da konuşulmadığı.
Tabii şöyle söylemek istiyoruz. Mesela 5 tane müteahhitin Türkiye'de 100'e yakın milyon dolarlık kişi başı şeyi düşmüş. Vergisi silinmiş.
Hı hı.
Türkiye'de küçük esnafın vergisi düşürüldü mü? İşte ötelendi mi? Ne oldu? Neden onlara 5 kişiye öncelik tanınıyor da buradaki sokaktaki ablam esnaf mesela manifaturacı neden ona tanınmıyor?
O konu hakkında bir fikrim yok. Şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim mantık yürütecek olursam silinmesinin ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama şahsi düşüncem şu.
Sence doğru mu?
Oradaki verginin silinmesi onların tabii ödemiş olduğu vergiler bayağı bir üst düzey. Normal bir esnafın ödediği gibi değil.
Kazancı da 20 katı canım.
Şöyle bir bırakırsanız <laughs> lafımı bitirirsem şöyle onun eğer vergisini silmeyecek olursa belki de bu adam ülkeye yatırım yapmak yerine yurt dışına yatırım yapacak.
Tabii.
Belki de vergi silinerek adamın yurt dışına değil de ülkeye yatırım yapması sağlanıyor. Yani benim şahsi fikrim bu. Bu olabilir.
Buradaki kime yatırım yapıyor?
Ya buradaki de buraya yapıyor. Fakat buradakinin yapmış olduğu vergi o saydığınız 5 tane şirket kadar büyük değil.
Evet. Küçük esnaf zaten yani.
Hani ondan kaynaklı olabilir. Evet. Bu kadar.
Onun için sildiler diyorsun.
Evet.
Teşekkürler, eyvallah.
<laughs> Eyvallah sağ olasın.
Sağ ol.